Merhaba gençler. Yeni bir kazanımımızı tanıyalım. Çağdaş felsefeyi hazırlayan düşünce ortamını açıklar. Bunun için aydınlanma felsefesinin çağdaş felsefe akımları üzerindeki etkilerine değinilecek. Şimdi biz kitaptan konuyla alakalı olan kısmı irdeleyelim. 20. yüzyıl felsefesi çağdaş bir felsefedir. Çağdaş kavramı kişilerin aynı çağı paylaşması anlamının yanı sıra yaşadığı çağın anlayışı ve şartlarını bilmesi ve onları hayatında var etmesi anlamına gelir. Her çağ kendinden önceki dönemlerin bilgi, birikim ve deneyimlerini de üzerinde taşır. Bugüne kadar süregelen felsefi tartışmalara bakıldığında filozofların aynı çağda yaşadığı algısı oluşmaktadır. Bu durumun nedeni felsefi problemlerin her çağda tekrar ele alınıyor olmasıdır. Örneğin iyi nedir ve özgürlük nedir gibi felsefi sorular geçmişten bugüne sorulmaya devam etmektedir. 20. yüzyılda yaşanan olaylar bu çağdaki problemlere yönelik yapılan açıklamaları sürekli değiştirmiştir. Sosyal ve kültürel alanda yaşanan hızlı değişimler insanların yaşamlarını yönlendirmekte, düşünceler ve düşünme biçimleri de bu durumdan etkilenmektedir. Yaşanan çağ, değerlerine sahip çıkamayan ve yeni değerler oluşturamayan toplumların geleceklerinin sıkıntılı olacağını göstermektedir. Felsefe bir yandan evrensel değerlerin öğrenilmesi ve oluşturulması sonucunu doğururken, bir yandan da toplumun kendine özgü değerlerine yönelmeyi sağlamaktadır. Felsefe her zaman hayatın içindedir. Ondan etkilenmekte ve onu etkilemektedir. Bu durum filozofların ele aldığı konularda ve onların temel kaygılarında görülmektedir. Son 100 yıllık dönem insanların yaşadığı büyük acıların ve hızlı değişimlerin olduğu yıllardır. Bu dönem 1. 2. Dünya Savaşları ve devletler arası gerilimler gibi birçok olumsuz olayın yaşandığı bir çağdır. Günümüz felsefesi bu sorunlara çözüm için çalışmaktadır. 20. yüzyıl felsefesi ünitesinde şu konular ele alınacaktır. İlk konuda 20. yüzyıl felsefesini hazırlayan düşünce ortamını açıklamak için 18 ila 19. yüzyıl felsefesinin 20. yüzyıl felsefe akımları üzerindeki etkilerine değinilecektir. Evet, biz şimdilik bunu yapmaya çalışalım. 20. yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışı. 20. yüzyıl felsefesi ana akım filozoflarını görüyoruz burada. 1800'lü yıllar, 1900'lü yıllar, 2000'li yıllara kadar olan Frege, Husserl, Bergson, Whitehead, Russell, Moore, Cassirer, Hartmann, Wittgenstein, Heidegger, Carnap gibi düşünürlerin bu yüzyılda çeşitli görüşler ileri sürdüklerini biliyoruz. Gene Gadamer, Popper, Ayn Rand, Sartre, Ayer, Albert Camus, Kuhn ve Habermas gibi filozoflar, günümüze yaklaşık gelen filozoflar. Şimdi bunların bütün görüşleri tabii ki lise felsefesinde bahsedilecek olan konular değil. Bu yönüyle biz yalnızca kitabın veya ünitenin gerektirdiği kadar, kazanımın gerektirdiği kadar kısımdan bahsedeceğiz. 20. yüzyıl felsefesi günümüze kadar uzanan toplumsal olaylar ve 18 ile 19. yüzyıl felsefesinde yaşanan tartışmalara yönelik bu dönem filozofları tarafından yapılan felsefi sorgulamalar üzerinde yükselen bir felsefedir. Batı'da başlayan bu sorgulamalar sürecinde felsefede değişimler meydana gelmiş, bazı filozoflar felsefede yeni ana akımlar oluşturmuştur. Evet, bu filozoflar ana akım filozoflarıdır. Çağın problemlerine duyarsız kalmayan Türkiye'deki filozof ve düşünürler hem bu ana akımlardan etkilenmiş hem de yeni felsefelerin oluşmalarına katkı sağlamıştır. Felsefedeki bu değişikliklerin anlaşılması için çağın arka planına bakmak gerekir. Türkiye'deki felsefeciler diyelim. Bunlar Türkiye'nin felsefecileridir. Beşir Fuat, Rıza Tevfik Bölükbaşı, Abdülhak Adnan Adıvar, Mehmet Emin Erişirgil, Hasan Ali Yücel, Abdülbaki Nusret Hızır, Hilmi Ziya Ülken, Takiyettin Mengüşoğlu, Macit Gökberk, Mazhar Şevket İprişoğlu, Nurettin Topçu, Aydın Sayılı, Vehbi Hacı Kadiroğlu, Bedia Akarsu gibi birçok felsefe profesörü. Şimdi felsefeci ve felsefe profesörü ve filozof ayrımına kısaca değinecek olursak, ortaya yeni ve orijinal bir fikir koyan, bir düşünce, bir sistem açıklayan herkes filozoftur. Önceki filozofların ifadelerindeki tıkanıklıkları, bazı ifadeleri düzeltme veya yeni manalar kazandıranlara da filozof denebilir. Ancak filozofların düşüncelerini aktaran kişiler belki filozof değillerdir ancak felsefeci diye anılırlar. Bu anlamda biz kendi çağımızda Türkiye'de örneğin bu isimlerin filozof olmaktan ziyade felsefeci olduklarını belirtmek isteriz. İnsanlık 20. yüzyıla gelmeden önce hayatı derinden etkileyen olaylar yaşamıştır. Bunların etkisinin başta Avrupa olmak üzere tüm dünyaya yayıldığı görülmektedir.
19. yüzyıldaki fikir hareketleri, toplumsal sınıf mücadeleleri ve bazı devletler arasında yaşanan savaşlar bu etkilerin ilk ciddi örnekleridir. Bunların beraberinde ve devamında sosyoekonomik ve politik durumlarda meydana gelen köklü değişiklikler 20. yüzyılda 1 ve 2. Dünya Savaşı'nın yaşanmasına neden olmuştur. Bu dönem felsefesinin ortaya çıkışını anlamak için bahsedilen olaylar çerçevesinde 18 ile 19. yüzyıl felsefelerine ve onların etkilerine bakmak gerekir. 18 ile 19. yüzyıl felsefesi genel olarak felsefenin ortaya çıkış döneminden gelen felsefi, bilimsel ve sosyokültürel birikimin aydınlanmacı filozoflar tarafından sorgulandığı bir felsefe olarak düşünülebilir. Bu felsefenin 20. yüzyıl felsefesine olan etkisi aydınlanma filozoflarının düşüncelerinde yatar. 18. yüzyıla doğru bilimin etkisi altındaki felsefeye bakış değişmiş, matematik ve fizik alanındaki ilerleme felsefede kesin bilginin aranmasına neden olmuştur. Ana problem, bilginin doğasına ilişkin sorgulamalarda gerçeğin ne olduğu ve nasıl bilinebileceği yönündedir. Descartes aklı, Locke deneyimi temel olarak almıştır. Kant ise her ikisini sentezleyerek bilgi ve varlık üzerine yoğunlaşmıştır. Kant'ın bilgi görüşü üzerine yapılan değerlendirmelerde onu destekleyen, alternatif yollar gösteren ya da kısmen veya tamamen reddeden bakışlar öne çıkmıştır. Bu bakış açıları çerçevesinde yapılan tartışmalar 20. yüzyıl akımlarının ortaya çıkmasında önemlidir. 19. yüzyılın ortalarına doğru bilimsel yönteme, yani tüme varıma dayalı deneycilik anlayışı Hegel, Descartes ve kısmen de Kant'ın savunduğu bilgide akılcılık görüşünün önüne geçmeye başlamıştır. Deneysel bilimlerin yükselişi, gerçeğin ne olduğu ve nasıl bilinebileceği problemine başka bir çözüm sunmuştur. Deneye konu edinilen nesneler olduğu ve onun da bilimsel yöntemin sağladığı bilgiyle bilinebileceği düşünülmüştür. Dönem itibariyle bu düşünüşün savunucuları arasında Simon ve Auguste Comte vardır. Hegel, gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir diyor. Kant'ın bilgi ve varlık konusunda geliştirdiği düşüncelerinde bilgiyi varlığın önüne almasını eleştiren Hegel, bilgiden önce varlığın konu alınması gerektiğini belirtir. Felsefe ona göre ancak varlığın felsefesi olabilir ve insan felsefeyle nesnenin arkasındaki ideyi, yani fikri kavrayabilir. Bu kavrama olayı Hegel'e göre kavramlar aracılığıyla mümkündür. Tarihin gerçeğini ifade eden bu kavramlara insanları ulaştıracak yol ise felsefedir. Varlığın ne olduğunun cevaplanması felsefenin görevidir Hegel'e göre. Auguste Comte ise insanlık teolojik ve metafizik dönemi bitirmiş, pozitivist döneme girmiştir der. Comte pozitivizmin görüşünü ileri sürmüştür. Materyalist anlayışa dayalı olan bu fikir metafiziği reddetmesi bakımından önemlidir.
Pozitivizm, olgunun dışında gerçek hiçbir şey olmadığını ve ancak deneye dayalı bilimsel bilginin gerçeğin bilgisini içerdiğini savunur. Yani gerçek olan olgusaldır. Bu görüş 20. yüzyıl felsefesinin bilimle olan etkileşimi açısından önemlidir. Fransız İhtilali, adalet ve eşitliğe dayalı toplum düzenine ulaşmak için yapılmıştır. Ya da bu amaçla yapıldığı iddia edilir. İhtilalden sonra bu ideale ulaşamadığına dair eleştiriler ortaya çıkmıştır. Pozitivizm akımı öncülüğünde Fransa'da yeni bir düzen arayışı olmuştur. Sanayi devrimi üzerine yapılan eleştiriler İngiltere'de gitgide çoğalmış ve yeni düzen arayışı orada da görülmeye başlamıştır. Toplumda adil bir bölüşüm olmadığı fikri Almanya'yı da içine almış ve tüm Avrupa'yı 20. yüzyıla doğru ise dünyayı sarmıştır. Bu arayışlar içinde öne çıkan siyasi düşünceler arasında sosyalizm hızla yayılmıştır. Bu açıdan en fazla eleştiriye uğrayan düşünür de Hegel olmuştur. Avrupa'daki gelişmeler doğrultusunda felsefede yeni fikirler oluşmuştur. Bunlardan biri Marx'tır mesela. Marx, insan doğaya ne kadar yabancılaşırsa o kadar toplumsallaşır. Ne kadar toplumsallaşırsa o kadar da kendine yabancılaşır der. Hegel felsefesine yapmış olduğu itirazın yanı sıra materyalizm ve pozitivizm düşüncelerinden etkilenen Marx, sosyalist düşüncenin öncülerinden biri olmuştur. Marx'ın görüşleri diyalektik materyalizmdir. Marx baş aşağı olduğunu düşündüğü Hegel'in diyalektik düşüncesini ayakları üzerine çevirdiğini ifade ederek diyalektiği ekonomi temelinde insanlık tarihine uygulamıştır. Dolayısıyla Hegel'in tarihsel idealizmini ekonomi temelinde tarihsel materyalizme dönüştürmüştür. Sören Kierkegaard. Ne olduğun gerçeğiyle yüzleş çünkü seni değiştirecek olan şey odur der. 19. yüzyıl itibariyle Almanya'da Hegel felsefesine karşı çıkan diğer bir filozof da Soren Kierkegaard'tır. Bu filozofun önemi sadece Hegel felsefesine itirazda bulunması değil, 20. yüzyıl felsefesini etkilemesi ve onun içinde varoluşçu felsefe akımının öncülerinden biri olmasıdır. Kierkegaard gibi de söylenir bu ifade. Kierkegaard'ın Hegel'e eleştirisi genel olarak Hegel'in felsefesinde bireyin öznel olarak var olma şansının olmadığı yönündedir. Hegel'in akılla gerçeği birbirine eşlemesi noktasında nesnel bir sistem kurduğunu ve bu sistemde öznel bir varoluşa yer vermediğini belirtir. Dolayısıyla Kierkegaard nesnel gerçeklik görüşünün karşısına öznel gerçeklik görüşünü çıkarır. Ona göre gerçek olan varoluştur. Evet, bunlar bu filozofların düşüncelerinin olabildiği kadar özetlenmiş, hatta özetin bile bayağı bir özetlenmiş biçimidir. Dolayısıyla bu ifadelerden bu filozofların görüşlerini bütünüyle anlayabilmek oldukça zordur. Bunu da belirtmek isterim. Ancak biz elbette ki kazanımın bizden istediği kadarını vermek durumundayız. Detay konuyu uzatacak ve hatta gereksiz bilgi işimize yaramayacaktır bu anlamıyla.
18 ile 19. yüzyıl felsefi tartışmaları 20. yüzyıl felsefesinde pozitivizm, diyalektik materyalizm ve varoluşçuluk felsefelerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu felsefeler aynı zamanda çağdaş felsefede bazı ana akımlara dönüşmüştür. Diyerek kazanımımızın istediği açıklamaları yapmış olduk. Teşekkür ediyoruz.